Şimdi Kaan Bey şiir deyince aklıma bir şey geldi. Onu sizinle paylaşmak istedim. Müsaade eder misiniz?
Kafanız mı iyi, şair misiniz? Önce onu söyleyin.
Kafam iyi sadece, şair değilim.
Tamam peki.
O iyi, gayet iyi.
İyi, dinliyoruz.
<clears throat> Yıllar önce yapılan bir programda Sayın Kaan Çaydamlı'nın okumuş olduğu bir mektuptan bir alıntı okumak istiyorum sizlere.
Buyurun.
Hay hay, buyurun.
Buyurun.
Kim ödeyecek sessizce ağlayıp berbat bir hayata katlananların gözyaşlarının faturalarını? Ümit mi edeceğiz bir şeyleri işkenceye katlanmak adına? Anlaşılan hep yolda ve yolcu olacağız. Her betlik geçicidir. Kadınlar misali. Bir Kadıköylü filozofun da söylediği gibi bu kentte yaşıyorum ve intikam istiyorum. Bu kentin duygusal erkeklerinin meydanlarda alenen petli poğaça yediği bir yerde benim de buna hakkım olmalı. Bunun da böyle olmasını istediğim için her ayın ilk cuması bizim caminin imamına gidip kendi selamı okutup kutmanla tıraş olup şehrin kalabalığına karışıyorum. Her sela veriş bir başlangıç olabilir belki benim için. Her Kaybedenler Kulübü programı da benim için herhalde yeni bir başlangıç oluyor. Ben bu mektuptan dolayı öncelikle Özko'ya, sonra da Kaan Çaydamlı'ya çok teşekkür ediyorum. Her programda yeni bir başlangıç yaşıyorum.
Eyvallah, senden teşekkür ederiz.
Eyvallah.